E, boyun eğmeyiz. İmamoğlu adaylık turunun üçüncü durağı Adana'daydı. Meydan okudu Adana'da. Peki neler söyledi? Detaylı bir şekilde bakacağız. İmamoğlu hakkındaki davaları kumpas, entrika diye nitelendirip hepsini başlarına yıkacağım sözü verdi. Erdoğan'a da sana yenilmeyeceğiz diye seslendi. Adana e, Atatürk Spor Salonu hınca hınç e, doluydu. E, ve bir avuç insana milletin boyun eğmeyeceğini göstereceğiz resti e, çekti. E, Antalya e, durağı vardı öncesinde İmamoğlu'nun. Peki neler söyledi? Kulak veriyoruz.
Yeniden iktidar olmak için kollarımızı sıvadık, yola çıkıyoruz, yola çıkıyoruz. İstanbul'da altı buçuk aydır büyük bir adaletsizlikle, büyük bir saldırıyla mücadele ediyoruz. Daha bugün çalışma arkadaşlarımızı Emniyet Müdürlüğü'nden arayıp savcılık sizi görüşmeye çağırıyorlar diyorlarmış. Arkadaşlarımız avukatımı arayıp geliyorum. Avukata gerek yok. Görüşecek, sadece seni görüşecek diyorlar ve o şekilde da davet ediyorlar. Avukata gerek yok nedir diyor, anlamadım diyor. Telefon numarası ise Vatan Caddesi'ndeki emniyete ait. Emniyetten arıyorsunuz, gel diye çağırıyorsunuz ama avukatınla gelme, savcı seninle sohbet edecek diyorsunuz. Savcının başka işi yok mu? Avukatsız savcı görüşmesi diye bir şey duydunuz mu? Bunlar iyice şaşırdılar. Bunların yaptıkları, inanın söylüyorum, şeytanın aklına gelmez, şeytanın. Hükümeti, yargısı, kolluğu, işi gücü bırakmış, benimle ilgili tertipler peşinde. Tek dertleri var, Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu kadar taş düşsün başına senin. Akıllarınca beni korkutup yıldıracaklar. Bu yargısal tacizlerle birlikte seçim yapılacak, öyle mi? Böyle seçim olur mu? Ne özgür seçim olur ne de adil seçim.